Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber biz bir evet delilik yapmak istedik.
bugün pastel yiyeceğiz.
O zaman siz de deliliğimizi görün bakalım. Önce Nisa deneyecek arkadaşlar. Evet.
Hangi renk deneyeyim?
Ha, mavi deney sevdiğim renk.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi şeytanlık deniyor.
Ben de kırmızı. Hiçbir tat yok. Ama çok güzel.
Hı.
Çok güzel. Şişiyor.
Arkadaşlar sakın bunu yemeyin. İyi, kapat. Arkadaşlar bence bunu deneyin, denemek isteyen arkadaşlarımız kesinlikle denemesin. Hem de renkli sıçarsınız. Nisa yine yemek istedi. Onu tekrardan çıkıyoruz. Bu sefer de şey yiyecek.
Ben bir şey yemek istiyorum arkadaşlar.
Güzel. Sarı.
Yiyeceğim. Limonlu.
Tamam. Denebiliriz.
Yenilebilir arkadaşlar.
Ben de vişneli deneyeceğim.
Yenilebilir ama siz almayın pastelleri.
Arkadaşlar siz pastel boyalarınızı böyle ziyan etmeyin.
Yemeyin.
Onun yerine güzel resim yapın. Ama çok çirkin. Sakın denemeyin.
Kırtasiyelerde denemeyin alıp.
Bütün asitleri bozuldu.
A yüz birlerde yenilebilirler var ama biz yenilebilirleri almıyoruz. Resim çizmelik aldık.
Görünebilirler gerçekten de var mı?
Var. Aç bak YouTube'da.
Var. Arkadaşlar ağzımın tadı bozulduğum için, bozulduğu için ben birazcık istemeyeceğim. Öyle geçer belki, inşallah geçer.
Ağzımın tadını bozdum Nisa.
Hmm, sakın denemeyin.
Ama çok güzel lan tadı.
Mesai bakmayın arkadaşlar. Çoğunlukla sevmeyeceksiniz. Çünkü çok çirkin. Çok merak ediyorsanız, kusmak istiyorsanız gidin deneyin.
Arkadaşlar deneyin.
Biz size bay bay diliyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Baba.